Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben kötüyüm maalesef. Bir önceki kayıtlar silindi arkadaşlar. Bir sürü şey yapmıştık. Yani bir sürü dedim, en azından kendi çapımda güzel şeyler yapmaya çalışmıştım. E, fakat yanlışlıkla bir tuşa basmışım ve tüm kaydı e, sildim. E, çok üzgünüm bu yüzden. Uzun zamandır da video gelmiyordu, fark ettiniz. Böyle yaklaşık bir hafta falan oldu. Ondan dolayı yani çektik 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 boşuna gitti. E, kendimi kötü hissettim. E, bunun için de özür diliyorum hepinizden. Şimdi tekrardan böyle bir dedim hemen video çekelim, başlayalım. Önceki videoda yaptığım şeyleri size hemen bir göstereyim. Ee, artı basılacak itemlerimiz vardı. Ayakkabılar, bileziklerimiz falan vardı. Küpelerimiz vardı. Onları bastım. İçlerinden bir tanesi artı sekiz bambu derisi ayakkabı elde ettik. Artı altıya kadar tahta ayakkabıları getirdik. Hepsini artı altıya basmıştık da zaten artı yedi, artı sekize falan yanmıştı. İki tane gümüş bileziğimiz var artı yedi. Ee, bunu da biraz önce düşürmüştüm. Bir tane artı yedi altın kolyemiz var. Bunları da basacağız bugün. Abanos küpeleri düşürmüştüm ikinci köyde. Onların basımını yapacağız. Allah'tan bunları basmadım. Şunlar önceki videodan vardı zaten. Bunları da basacağız. Ardından bir artı beş sevgi elbisesi yaptım. Bir tane gümüş okey çıkarttık. Ve e, yüz abone olduk beyler. Hepinize çok teşekkür ederim. E, söz verdiğim gibi bir tane çekilişimiz var demiştim. Kendi çapımda hani ufak tefek de olsa yeni başlayan arkadaşlarımız varsa alaycı kask artı dokuz, yirmi beş otuz M R arası ediyor Marmara sunucusunda. Hani başlayan arkadaşlarımız için güzel bir başlangıç olabilir. Ee, daha sonra kendimiz geliştirdikçe daha büyük çekilişler inşallah yapmaya çalışacağız. Ee, bu alaycı kaskı birinize e, vereceğim, hediye edeceğim. Bunun için de aşağı katılıyorum. Bir de oyundaki nickinizi yazın beyler. Bir de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olmak, videoyu beğenmek ve aşağı yorumlara katılıyorum. Oyun nickinizi yazmanız çekilişe katılmanız için yeterli. Ardından inşallah diğer itemleri tabi şu anda göstermiyorum. Bir artı dokuz dolumuz var. Artı dört taşlı. Onun çekilişi. Daha sonra güzel bir artı dört taşlı beş efsunlu bir zırh çekilişimiz olacak. Bunların hepsi böyle iki yüz elli abone, beş yüz abone, bin abone derken böyle yavaş yavaş büyüyecek, gidecek. Şimdi izniniz olursa beyler ben bu şamanı ejderha yardımı değil de kutsamayı tamam iyi güzel hoş farm yaparken hallederiz de. Ben fark ettim ki iyileştirmeci oynamayı seviyorum. Seviyorum arkadaş, yapacak bir şey yok. O yüzden şuradan becerilerimizi sıfırlıyoruz. Ve iyileştirme öğretmeninin yanına gidiyoruz. Hemen şuradan şöyle iyileştirme eğitimini bir alalım bakalım. Benim bir de elli beş level bir e, şaman vardı. O da iyileştirmeci. Bayılıyorum. İyileştirme oynamaya bayılıyorum. İyileştirmede de en başta eğer elli beş levele kadar kasacaksanız şimşek çağırma, iyileştirme, şifa, bir de şimşek atma. Bu üçü çok önemli. Ee, özellikle bu şey şimşek çağırma gayet güzel bir e, skill. Hemen şöyle bir on yedide bakalım. Master olacak mı?
on beş, on altı, on yedi master. Harikasın. Çok güzel. Daha sonra şöyle şimşek atmaya bir tane verelim. Şimşek pençesi, çabukluk falan onlar pasafiso. Daha sonra da komple iyileştirmeye vereceğiz. Tamamdır. Harika oldu. Gayet başarılı. Şöyle bir de şeylerimiz, efektler tamam. Beyler şöyle artı basılacak itemlerimizi de hemen serisinden bir artımızı basalım. Normal demircimizde. Artı bire zaten direkt geçiyordu diye biliyorum. Evet. Şöyle artı iki. Bu arada biz sesleri kısmış mıyız? Evet, kısmışız. Şöyle serisinden ben abonos küpelerimizi ve bu itemlerimizin hepsini bir artı dört, artı beş artı item istemeyene kadar bir yapalım. Hemen gelelim. Beyler gayet güzel gidiyoruz şu anda. Art, abonos küpelerimizi de artı dörte basmaya başladık. Şöyle hep beraber serisinden basalım. Artı üç. Bugün şamanın artı basma şansı gayet yüksek ve güzel gidiyor. Bu arada seriyi nasıl buluyorsunuz beyler? Aşağı yorumlara yazın. Sesten dolayı uyardı, uyardınız. Onlara artık dikkat ediyorum. Ee, müziği kısık sesle artık veriyorum. Onun haricinde yüksek levelde, yüksek levelde dediğim elli beş levelde mesela e, farm videosu ister misiniz? Onu bir aşağı yorumlara bir yazın. Eğer öyle bir şey isterseniz e, Sohan'da olsun ya da başka yerlerde olsun bir şaman iyileştirme şamanla bir farm videosu da bir sonraki videolarda gelebilir. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın mutlaka. Evet, bunu da yaktık. Genel olarak güzel ama artı basmamız genel olarak güzel. Arkadaşım vurma işte. Neden vuruyorsun bana sen şimdi? Ben senin dengin miyim yani şu anda? Bak iki ay sonra sen telef olup gideceksin mesela bak buralarda. Ekmek peşindeyiz baba ya. Ekmek peşindeyiz yani. Ekmek peşindeki garibana vurulmaz yani, anlatabiliyor muyum? Lan arada biz de gittik lan. Ya kardeşim bir durun, bir durun. Beyler hemen şöyle bastığımız itemleri bir gösterelim. Hepsine artı dört yaptık abonozların. Bunları değerli taş parçası aslında bir tane artı beş varmış önceden bastığımız. Ee, bakır kolyemiz var artı altı, sanırım bunun itemi bende olması lazım. Evet var. Şimdi gidelim lonca demircisinde bunları bir üste sallayalım. Evet beyler kuyumcumuza geldik. Bakalım şimdi bakır kolyeyi önce bir sallayalım mı? Artılı kurt postu istiyor. Bir evet hayrımızı bir yapalım bakalım şöyle. Hadi bir artı yedi. Bunun da ederi vardır bir on on beş M. on beş M olmasa da bir on M falan satılır. Böyle evet'e bastık, harika. Birinci artı yedimizi aldık. Artı sekiz için ne istiyorsun? Kırmızı domuz kuyruğu kurdeleyi biz karşılayamayız şu anda. Altın küpemiz bir tane elimizde son artı say safrası var zaten. Bunu ben kullanacağım.
Umarım geçer. Umarım geçer. Hadi bastık. Hadi be. Bak bunu yaktık. O olmadı. Altın bileziğimiz peki. Ay ayak derisi artısız. Bundan da var elimizde. O Bera düşmanımızdan aldığımız. Şöyle bir basalım bakalım. Bunu alıyor muyuz? Bunu da alıyoruz. Çok güzel. Artı yedi. Bunu artı sekize ne istiyor? Artılı kurdele istiyor. Gümüş bileziklerimize de sanırım artılı domuz kuyruğu kurdele istiyordu. Aynen. Tamam, bunları yeminilerde düşürürüz. Ee, bunun için ne istiyorsun? Siyah üniformadan da buluruz. Bu arada iki tane kurt postumuz olması lazım. Tahta yakamızın bir tanesini de artı yediye bir deneyebiliyoruz şu anda. Aynen. Bunu da bir artı yedi yaparsak. Hadi aldık mı? Ne dedi? Yeterli yank mı yok? Hadi be. Ne kadar yank istiyorsun? dört yüz elli K. Bizde ne kadar var? iki yüz elli sekiz K. Bir sonraki zamana. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki zamana. Şimdi gidelim çarımızı biraz kasalım yeminlilerde. Ee, daha sonra artı basmaya devam ederiz. Bu arada şurada o nesin sen ya? Şunu bir sıfırlayalım bakalım. Ver oradan. Ver bakalım ne verdin? Tigris. Tigris. Sen Tigris misin? Evet. Gelmişken şu görevimizi de yapalım bakalım. Serisinden keselim şöyle hızlıca. Hop. Kaptan pençesi verdi. Su yelpazesi verdi. Kaptan pençesi hiçbir işe yaramaz. Artı on. Artı on nereden çıktı be? Şey. on yaralı değilse o da işimize yaramaz. Maviler siz var ya siz. Bak okeyini çalarım. Okeyini çalarım. Beyler ikinci köye geldik. Mavi bayraktayız. Oh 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 bak bol bol şunlardan düşürün. Öyle ama bize artılısı lazım. Bunun artılısından düşüreceksin kardeşim. Bak bunun artılısından düşüreceksin. Benim canımı sıkmayacaksın. Neyse ben bunları da alırım. Ben şu abonozu da ver bakalım. Abonoz kolyeyi H P'li mi? Değilmiş maalesef. Tamam biz de şu köşede bir yerde mavileri rahatsız ederek kasılmaya devam edelim. Hadi. Aa beyler yani bunu hırsızlık gibi olmasın ama yani, yani o tava bırakmışlar. Yerde kaybolup gideceğine ben alıyorum, değerlendiriyorum, oynuyorum. Gümüş okey elde ediyoruz yani. Hani bu hırsızlığa girmez herhalde. Hop bak orada da bir tane var. Bak adam yani bunu almıyor, unutuyor maalesef. Biz böyle topluyoruz. Beleşçilik yani, güzel bir beleşçilik. Çok garip. Genelde burası hep böyle dolu olurdu ama şu anda adam yok. Etkinlik falan başladı. Metin'i kovalıyorlar diyeceğim de yok. Neyse iyi, hadi burası bizim olsun o zaman. Çarımızı biraz kasalım. Zaten otuz iki dakikalık tecrübe şeyimiz varmış. Heh, derken adam geldi. Derken adam geldi. Biz çarımızı kasmaya devam edelim. Beyler günlük görevimizi de almayı, görev diyorum bak hala. Günlük hediyemizi almayı da unutmayalım şöyle. Basalım. Aa bu sandığı zaten açmışım lan ben.
Beyler boş verin. Devam. İyileştirmeci şamanın kasılırken ki bakın şu oyunu çok seviyorum. Bir de şimşek pençesini de açabilirsiniz aslında otuz level'e kadar da. Bu da toplu saldırı yapıyor böyle. Seke seke. Ama mesela uzaktan şöyle zaten skill'leri de hızlı dolduğu için şamanın. Hemen şöyle bak hızlıca şöyle bir toplayalım. Mesela hemen şurayı da şöyle bir çekelim. İkili grubu. Hop o doldu bak hemen onu çek. Hop hemen buraya şey yap. Al böyle. Tamam bak. Bak neredeyse böyle tüm slotları çektik. Zaten çarın canı da şu anda inmiyor. İnse bile bir anda H P'yi yüklüyor. Bak yedi yüz altmış yedi H P veriyor bir anda. Zaten onu bir de Master iki, Master üç yaptığımızda ooo daha da güzel olacak. Yani harika olacak neredeyse. Ee, Şaman hem böyle e, iyileştirme şaman özellikle öz, e, atağa dayalı bir karakter olduğu için e, atağını geliştirdikçe e, çarınız bayağı güçlü oluyor. Hem V S'lerde hem kasılmalarda. Hani iyileştirmeci şaman farm yapabilir mi demeyin, yapar. İsterseniz elli beş level e, benim iyileştirmeci şamanla da güzel bir video hazırlayacağım zaten. Hazırlayabilirim hemen. E, hani öyle skill'leri G ya da P de değil zaten e, şamanın ama ona rağmen soğanda e, rahatlıkla farm yapabiliyor. Kulede rahatlıkla farm yapabiliyor. Onların videosunu da ilerleyen zamanlarda atacağım. Hatta bir sonraki video o da olabilir. Şimdi bu çar-, çarımızı hızlı bir şekilde amacım öncelikle otuz levele kasıp daha sonra otuz level farmı yapmak. Sizlere otuz level farmlarını izletmek. Umarım seri seri kasabiliriz. Bak geliyorlar ekmeğime benim taş koyuyorlar. Şimdi bu adamın yaptığı güzel bir şey mi yani? Ben bir şey yapmadım. Geldi benim yerime çökmeye çalışıyor. Tamam ben onların bayrağında olabilirim. Eyvallah. Eyvallah. Bu arada iyi de vuruyoruz ha adama. Adam bize yüz vuruyor. Biz adama düz ne kadar vuruyoruz? Vurmuyoruz. Ha, yüz on bir. Skill'le beş yüz kırk bir. Gayet güzel. Ama dostum bu böyle bitmez. Bak ben sana söyleyeyim. Ben yine gel buraya. Ha, aferin. Ha, böyle adam olacaksın, geri çekileceksin. Kimsenin mekanına çökmeyeceksin. Olmaz beyler, böyle olmaz yani. Eğer izliyorsan teşekkür ederim izlediğin için, adam benim. Beyler bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Ben şimdi çarı otomatik hava bırakayım. Diğer çarla da elli beş level farm videosu bir çekeyim. Ee, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kesinlikle ve kesinlikle çekilişe de katılmayı unutmayın. Beleşten artı dokuz alaycı kaskınız olacak. yirmi beş otuz eme gider satarsınız. Ee, abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum bu arada yüz aboneye geçtiğimiz için. İnşallah beş yüzde binde tekrardan böyle güzel güzel çekilişler yaparız. Tabi daha büyük böyle itemlerle. Kendinize dikkat edin. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.